Merhaba beyler. Bugün kuzenimle PES 14'ün 3. bölümünü çekeceğiz. Bu da Şampiyonlar Ligi müsabakası olup gruplar maçının ikinci maçı. Evet. Oyun planına bir bakalım. Kontrol edelim.
Evet, merhaba beyler. Oyun planımız şu an fazla değil. Onları bir düzeltelim, hemen maça başlayacağız. İnşallah maçta bu sefer yenilmeyiz. Ben iki maçta yenildik. Pardon, telefon sesiydi. Abi şimdi
Kendime göre bir düzenlediğim oyun planı var. Evet. Acaba
maça gidelim. Başlıyoruz. Buradan oyun planına baktık. Formaya bakalım mı?
varmaya gerek yok, evet.
Forma dursun ya. Evet, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Güzel şutları geçmeyi size izletiriz. Ama öyle saçma sapan şutları direkt geçeceğiz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Ve haydi besmele ile başlayalım.
Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, başladık. Oyun hızlı mı? Abi.
Real Madrid.
Oyun evet bölüm 1'e göre daha hızlı. Ama yine de kasmalar olur.
Now through to Fetfatzidis.
Ya zaten oyun hızlıydı da videoyu başlatınca videodan dolayı biraz daha kasıyor.
Options wasn't an issue, but the lack of quality in the delivery certainly was.
Evet tabi kasar o.
Arbeloa. Khedira plays, surges forward.
Splinter kaldı birinci bölümünü yakın bir zamanda, yani müsait olduğum bir zamanda çekeceğim.
Xabi Alonso.
PES 14 aşırılıklı gelecek yani. Çabuk çabuk gelebilir.
Higuain. Here's Cristiano Ronaldo.
Spiker Türkçe olsaydı iyiydi veya hiç spiker olmasaydı daha iyiydi.
Xabi Alonso. The ball's with Benzema. The ball's with Kaka.
Evet, bir pozisyon yakaladık.
Vur hadi. Oo, hadi gol.
Goal here.
Ve golümüzü attık.
Evet. Golümüzü attık.
Ronaldo. <laughs>
And that's the opener for this game.
Birinci golümüzü attık arkadaşlar. Bu sefer iyiyiz yani. İyi gidiyoruz.
Güzel başladık.
Control of what the keeper
Tabi ilk önce Besmele ile başladık.
Güzel de attık.
Onun da bir hayrı vardır tabi.
foreign work. It's really sharp play, it was well read, he was a little quicker than everybody else.
Sergio Ramos orada bekliyor topu.
They've got off to a very good start.
Varane. Xabi Alonso ama topa değil.
<coughs> Game.
Higuain.
Oyunda yükselişler olsun, oyuncunun topa yükselişi olsun, vuruşlar olsun, çalımlar zaten zor.
Is all over it.
Oyun gerçekten çok güzel. Ama preste biraz sıkıntım var. Fark etmişsinizdir. Pres yaptırırken.
Ben internetten çalımlara falan baktım.
Sergio Ramos.
Bir tek kumandayla yapılıyor. O da kumanda elimde yok.
Arbeloa.
Abim de vardı da o da getirmemiş.
Now Higuain.
İşte ona söylemediğim için.
Here's Benzema.
Eğer olsaydı kumanda yani yapabilirdik. Ama çalımlara da gerek yok zaten ya.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'nun güzel
Oo, vur kaka, kaka vur, kaka vur.
Another one here.
Ve gol.
ve ilk
Evet, kaleciden gol.
Two goals to the good, and they set fair.
İkinci gol. Biz vurduk, kaleci tutamadı.
Kaka.
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the
Süper başladık ya.
Evet.
keeper should have done a lot better.
Önceki maçlarda hep yenilirdik yani.
Now it's 2-0. Well, that goal made such a difference to the whole dynamic of this game.
Neyse tabii bu da gelişme.
Goal put them in control.
PES 14'ü alıp eğer yeniliyorsanız bırakmayın.
Another throw.
Mini geçişleri artık ESC ile değil V ile. V harfi.
Now Dominguez. He plays the ball out wide.
Onları biliyorsunuz belki ama yine de söyleyelim, açıklayalım biz.
Now the chance.
Evet, penaltı. Penaltı. Hakem penaltıyı gösterdi.
Topa müdahale edelim derken <laughs> yanlış bir şey yaptık.
Hakem görmedim ama ben kendim söyledim.
No doubt at all in the referee's mind there.
Hakem yoktu orada. Evet.
It's hard to say who had the mental advantage there.
Atla. Hadi abi.
The keeper doing his best to read which way he'll
Kurtar şunu.
Evet.
Oo, kurtardık mı?
Top out, üstüne çarptı.
From 12 yards, better.
Bakalım bir pozisyon tekrarı.
Chances like that won't come along too often.
Evet.
Missing a penalty can really
Evet, pozisyon.
Yani onlardan dolayı.
knock you psychologically.
Ben de biz kurtardık sandım ya. Ama kendi suçları. Atamadılar.
Arbeloa.
Şu an rahatız ama daha erken olduğu için atak girişiminde bulunmak zorundayız şu durumda.
Sergio Ramos. Xabi Alonso.
Her zaman pas yapın arkadaşlar. Oynuyorsanız oyunu.
Güzel bir koşu yoluna pas. Ama Fabio Coentrao.
Bir taş kullanımı.
Siovas. And he's now got the ball on the other side. Fetfatzidis. It's through to Mitoglou.
PES yerine FIFA'da çekebilirdim. Ama FIFA'da yani bir sorun oldu.
Never easy keeping the ball under control when the pressure is right.
Bende FIFA serisi açılıyordu.
Too much of himself.
Sonradan açılmadı. Ondan dolayı ben de PES 14 çekiyorum.
Fleischer.
Karagounis.
Oyunlar açılsa bile
Dominguez.
kasıyorsa yani çekmem. Oyunu silerim direkt.
Cristiano Ronaldo on the ball. Looking to carve open the defence.
Benzema'ya güzel bir pas.
Biliyorsunuz ki sayfamıza içerik editörü arıyoruz. Artık mesaj yazın siz bana. Ben alırım.
Fabio Coentrao müdahale etmeye çalışıyor ama Weiss.
Higuain has a hold of him.
Ramos'un güzel hareketi, müdahalesi.
Cristiano Ronaldo'ya güzel bir şekilde yap yürü.
Now through to Higuain.
Evet.
Ama Hogiyen'i geçti top. Evet evet, çok güzel çok güzel çok güzel.
Trying to play it through.
Offside yok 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 yok.
Offside yok.
Ve
Benzema!
Ve gol.
gol.
Another goal.
Evet.
Çok güzel.
Lead by
Evet, orada Araujo koşu olan pasımıza tekrar bakalım.
Süper gidiyoruz.
1 Higuain.
That was a close call. I think it was
Burada Benzema'nın hareketlenmesi ve offside olmadan
time.
Gole gitmesi.
Benzema'yı birebir bırakma.
Away really well.
Ama iyi gittik.
Evet, 3.
So it's 3-0 now.
İlk defa böyleyiz yani.
Tabi her şeyin bir ilki vardır. Bunun da ilki size kısmetmiş.
Toglu's got it. Here's Dominguez. Plays it wide towards the byline. Now a chance for Fetfatzidis. Oh, he's lost out there. He got back very well there. Was good defending. You have to admire the because he could easily ignore that let others
Ronaldo'yu hareketlendirme çabasındayım ama tahmin ettiğim kadar iyi olmuyor.
Ama bu maçta yani iyiyiz yine de. Evet Ronaldo.
forces to dig into his team.
Hadi abi. Alırsın sen orayı.
Suddenly the defence is on the back foot.
Ama olmadı.
Ortalık karıştı.
Evet.
Avram Papadopoulos.
Dediğim gibi çalımlar zor olduğu için de Ronaldo, hani ben PES 13 çalışımdır.
Dominguez. Played through the middle.
Zor oluyor.
Vital interception there.
Gerçekten çok zor çalımlar.
Aslında kumanda olsa daha kolaydı.
Coentrao.
Zaten çalımlar kumandada yapılır genellikle. Ya daha kolay yapmak için.
Good through ball.
Çünkü başka
Ronaldo'ya güzel bir pas.
Cristiano Ronaldo has got it.
vur ve gol. Oo!
Hayır.
Wasted
Görüyor musun gitti ya.
Direkt.
very, very fine chance.
Direkt.
Well, they don't come like that very often, do they?
Bir gol dedik ya.
3 golün sonunda
Should really score from that position.
Olmadı.
That's very poor.
nasip değilmiş.
Maalesef. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Higuain, who has an assist to his name. Higuain.
Orta alanda pas. Oyun açalım.
Kaka, who's just scored a fine goal.
Fabio Coentrao.
Artı bir veriliyor arkadaşlar.
There will be one extra minute. Gets the ball in a nice position. Tries to slide it past the defence.
Ronaldo ve gol.
Ve olamaz. Ay gol gol Kaka.
Ve gol. Kaka. Kaka'nın ikinci, takımının
Dördüncü gol.
Has already ceased to be a contest.
dördüncü, Kaka'nın ikinci golü. Gol evet.
Keeper made a mess of it, and he's been punished.
Ay ben bu oyunda en çok seyirciliği sevdim sen.
Listen, the last time you don't get it right, paying a visit to your net.
Evet. Çok çok iyi ya. <laughs>
And there is half-time.
Evet arkadaşlar, birinci yarı bitti. İkinci yarıya geçeceğiz.
At this stage, it's rather one-sided.
Evet başlıyoruz arkadaşlar.
Real Madrid get the second half going.
Güzel bir pas.
Karagounis.
Anlık çıkalım dedim ama olmadı.
Here's Dominguez. It's through to Mitroglou.
Onlar bu sefer mücadeleyi bayağı iyi yapıyorlar.
Now through to Fetfatzidis. And he finds a bit of space here.
Khedira ile offside'ı bozdum yanlışlıkla ama yine de olmadı bir şey.
Oyunda da oyuncuların kasları beni yani bayağı çıldırtıyor.
Here's Dominguez. Madeira. Kaka.
Benzema ile Verkaç denemesi ama olmuyor. Neyse Verkaç olmasa da 4-0.
Arkadaşlar çekeceğim oyunlar benim çekeceğim oyunlar GTA San Andreas'ı çeksem mi diye düşünüyorum.
Sergio Ramos.
Bir daha abime sorayım.
It's through.
Çekeyim mi?
Within range.
Şimdi tabi üyelerimizin isteğiyle olur bu.
The linesman's kept his flag down.
Onda bir anket düzenleriz.
And they get it away.
Ankete göre de artık
Ben biraz yazdım ama yine de serileri. Yine de.
Here's Mitroglou.
Eğer GTA San Andreas çekmezsem zaten korkunç bir oyun çekeceğim. Outlast.
The forward push gains momentum.
Far Cry da var. Far Cry da çok iyi.
Far Cry çeksem bile yani şimdi onunla yeni başlayacağım da oho.
Out of play.
Acaba çeksem mi diye düşünüyorum Far Cry'ı. Çünkü bir de Sleep Token Call var ya. Sleep Token Call da savaş oyunu. O da savaş oyunu.
That'll be a throw-in.
İki tane savaş oyunu olunca yani fazla şey olmaz. Bu yüzden sadece Sleep Token Call'ı çekeceğim savaş oyunu olarak.
Dominguez. Slickly done that. He wants to get a cross in from here. He's been dispossessed.
Korkunç oyun olarak Outlast'ı çekeceğim.
Well to get it. What next?
Hadi bir kontra.
Break is on.
Ronaldo'ya çok güzel bir pas.
Üçüncü oyunda düşünün Ronaldo hadi. Offside yok, offside yok. Vur, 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 vur.
Cristiano Ronaldo.
Aa, ben sana vur dedim ama.
Ronaldo.
Ben sana vur dedim.
Well, that was a really awkward one for the goalkeeper.
Vursam bile gol olacaktı eminim.
Mitroglou.
Boşa yatırdı.
Güzel gittik arkadaşlar ya. Ama ben vur dediğimde vursaydı goldü bence.
Khedira. Higuain.
Evet arkadaşlar. Evet kaka. Kaka yürü kaka, vur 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 vur.
Real chance.
Ama işte yetişemedi. Adam yetişemedi bu sefer.
Chance for counter-attack here. Contreras.
Fabio Kontra'ya.
Fabio Kontra yatırdı.
Here's Mitroglou. Benzema can go on the break if he can be found.
Ve Faul yaptık sanırım.
Evet, ne oldu, yok.
Yok.
Faul yaptık. Evet. Bir şey yaptık ama ne oldu bilmiyorum ben de tam.
Sanırım offside.
Ta en başta offside olmuş sanırım.
Kaka. He surges forward.
Cristiano Ronaldo.
Dönüşler de zor oluyor.
Nedense Cristiano Ronaldo'nun koşusu bu sefer bu 14'te iyi olmamış bence. 13'te daha rahat dönüyordu veya daha rahat koşuyordu. 14'te biraz saçma olmuş orası.
Kameranın olmadığı alandaydı top. Sabiti için değişiklik olmuş. Şu aralar oyun sıkıcı. Ama oyuncuların da topu bırakması tabi ayrı bir dert.
75. dakikadayız.
Oyun
Olmadı.
Şu an rahat olduğumuz için Ronaldo ile sürekli deniyorum. Siz de görün diye de. Zor oyun ama güzel, zevkli. Pas yaparsanız kazanırsınız.
Fabio Kontra'ya hızlı koşamıyor.
Ve güzel müdahalemiz.
Ondan önce koşanlar var yani. Maç bitseydi iyiydi, kazanırdık yani. 80. dakikadayız arkadaşlar.
Ramos'un da yükseldiğini fark etmişsinizdir. Gerçekten çok iyi.
Orada Kaka'yı gördüm.
Bugün koşamadı.
Move initially to hold on to the ball,
Hızlı.
Higuain hadi.
eventually he was squeezed that bit harder
Higuain ama McGarry.
Yetiştirdi ama biraz zorlandı.
too much. I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match.
Looking to receive the ball. Break could be on. Benzema.
Çok güzel pas.
Biz sanırım bayağı iyi pas yaptık.
Çok güzel pas.
Yani genele göre bayağı iyi paslar yaptık. 85. dakikadayız.
Free kick olmasını isterdim size göstermek için ama olmadı.
Fetfatzidis. Full-time whistle within sight.
Frikik hiç olmadı.
Arbeloa cuts out what was really a sloppy pass.
Bir pas hatamız ama Ramos.
Ronaldo.
Verkaç zor oluyor. Verkaç da.
No, no way through there.
Çok güzel pas attılar.
Sanırım artı verecek.
Contreras has the ball in a wide position.
Artı dakika yani. 89. dakikadayız.
Take the shot on here.
Varane.
Dominguez tees up this corner.
Orta alanda kimse yok.
Gol olabilir mi? Yok. Olmadı. Artı 2 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dediğim zaten.
Siovas makes the intercept.
Ronaldo'ya bir kurşunla pas ama olmadı.
Geçmedi. Evet arkadaşlar.
Yine deneyeceğiz.
İkinci A artı 2 de bitti.
Two additional minutes tacked on.
Evet arkadaşlar bölüm.
Bugünlük PES 13'ün PES 14'ün 3.
Now Fetfatzidis.
bölümünü de bitiriyoruz.
Forward.
Arkadaşlar teşekkür ederiz biz izlediğiniz için, dinlediğiniz için.
He's on for it. Plays it in.
İyi günler.
İyi günler, iyi oyunlar.
Xabi Alonso.
Abone olmayı unutmayınız. Bir dakika bitsin. Tamam.
Ve bitti.
İyi günler.
It's all over. They totally dominated.